Herkese merhabalar. Tarot Naz ben. Yine güzel bir açılımla sizlerleyiz. Aslında açılımda diyemeyiz buna. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili düşüncesi şu anda hangi enerjide, sizinle ilgili ne düşünüyor? Buna bakacağız. 3 tane böyle arabam var. Görüyorsunuz ki sizler de aklınızdaki kişiye niyet ederek tam bir inançla arabanızı seçebilirsiniz. Bakalım altında aklınızda ve kalbinizde olan kişi, niyet ettiğiniz kişinin sizinle ilgili düşüncesini öğrenebilirsiniz. Hadi bakalım herkes arabalarını seçsin. Bakalım neler çıkacak merak edenleri siz de alma verme dengesini dengede tuttuğunuz sürece enerji akışı size sağlanır. Bunu zaten artık biliyorsunuz. Lütfen beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bakalım aklınızda ve kalbinizdeki kişi sizinle ilgili sizin düşündüğünüz gibi mi düşünüyormuş? Yoksa şu an farklı enerjiler mi çalıştırıyormuş? Buna bakalım. Sizler de seçin ve odaklanın. Alma verme dengesini koruyun. Hadi bakalım neler çıkacak. Bakalım anlık olarak bakıyoruz buna. Anlık enerji olarak. Tabii ki tarotta zaman kavramı olmadığı için her zamanki gibi ben zamansız zamana niyet ediyorum. Ve siz bu video sizin karşınıza ne zaman çıkarsa siz o zaman aktif olmuş olacak sizler için. Çıktığı anda dinleyebilirsiniz. Hadi bakalım hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Seçtiniz muhtemelen, ben maviyle başlamak istiyorum. Peki mavi arabayı seçenler bakalım aklınızda ve kalbinizdeki kişi sizinle ilgili ne düşünüyormuş? Öncelikle dedi ki bir kilit var, bir anahtara ulaşmam lazım benim dedi. Aramızda bir engel olabilir, bir şeyler olabilir ama o anahtara eninde sonunda o engeli aşıp ulaşacağım dedi. O kapının kilidini açacağım mesajı var. Burada aynı temel değerleri paylaşıyoruz. Bu seni benim için çok özel kılıyor dedi. Burada aslında aynı temel değerleri paylaşıyoruz dedi. Mavi arabayı seçenlerin kalbindeki kişi seninle aynı temelleri, duyguları ve değerleri paylaşıyoruz. Bu benim için çok özel kılıyor dedi. Yani aramızda bir kadersel bağ olabilir. Birbirimizin hayatına girmiş olmamız tesadüf değil mesajı verdi. Mavi arabayı seçenler alın ve kabul edin. Güzel bir mesaj oldu tabii ki. Peki sarı arabayı seçenlerde ne varmış? Hemen sarı arabanınkine de bakalım. Oo, sen benim ruh eşimsin diyor. <laughs> Sarı arabayı seçenlerde bakın. Ruh eşiyle geldi burada. Sen benim ruh eşimsin, diğer yarımsın ve şükredişimsin mesajı var. Aranızda tuhaf bir bağ olduğunu hissediyor. Belki sizler de hissediyorsunuz. Ama emin olun ki karşı taraf da bunu hissediyor.
Aramızda birbirimize görünmeyen bağlar var mesajı geliyor. Birlikteliğimiz bu evrendeki iki varlığın deneyimleyebileceği en güçlü, en derin ve en saf sevgi şeklidir dedi. Ve kesinlikle ikinci sarı arabayı seçenlerde bir kadersel bağ mevcut. Siz böyle düşünüyorsanız eğer aklınızdaki kişi de bunu düşünüyormuş. Bakın en saf sevgi şeklidir diyor deneyimleyebileceğimiz bu hayatta diyor. Biz diğer yarım birbirimiz için yaratılmışız mesajını verdi sarı arabadaki aklınızdaki kişi de. Peki pembe arabayı seçenler sizin mesajınız neymiş? Hemen kavga ediyoruz, çok fazla sürtüşme, tartışma yaşıyoruz, anlaşamadığımız, çeliştiğimiz noktalar çok fazla var. Bu da birbirimizin canını acıtıyor ve birbirimizin canını acıtmaya yönelik birçok şeyi yapıyor olabiliriz mesajı var burada pembe arabayı seçenlerde. Bu da bizi yoruyor olma ihtimali yüksek dedi aklınızdaki kişi. Bazen birbiri için gerçekten en iyisi olan iki insan birbirleriyle birlikte olmak için daha büyük engellerle yüzleşmek zorunda kalacaklardır dedi. <laughs> Ne kadar da doğru geldi, gördünüz mü? Evet, karşımıza engeller çıkıyor çünkü çok fazla bir konularda anlaşamıyoruz. Seninle zıt düşüyoruz dedi. Ve bunu da bak karşımıza engeller çıkabilir. Bunlarla da yüzleşmek zorundayız. Büyük engeller de olsa aşmamız gerekiyor. Yani seninle kavga da etsek, dövüşerek de, sevişerek de bir şekilde orta yolu bulabiliriz. Hiç engeller çıkmayacak anlamına gelmiyor dedi buradaki pembe arabayı seçen kişilerin de aklındaki kişi. Evet, birçoğunuzun mesajları böyleydi. Umuyorum ki her biriniz için faydalı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki ben bu enerjilerin üstüne bir de genel olarak bir enerji anın enerjisini çekmek istiyorum. Bakalım bir enerji kartlarımızdan da alalım burada. Ne verecek bize? Şu an size gösteremiyorum ama birazcık daha net görmeniz için yakın plana aldım çünkü orayı. Bakalım. Peki her birinin için bir enerji kartı seçelim. Maviye seçelim. Bakalım enerjiler ne yöndeymiş. Sarıya seçelim. Bir de pembeye seçelim. Peki mavi seçenlerin korku. Korku çalıştırmamanız gerekiyormuş. Mavi arabayı seçenlerde. Korku sizin önünüzü kapatan blokajlardan bir tanesi. Lütfen korku enerjinizi, endişe enerjinizi dizginleyin. Doğru yolu bulmak için, güzele gitmesi için. Peki sarıyı seçenler statüko. <laughs> Aynı yoldan gitmeyin dedi. Sarı arabayı seçenler biraz yolunuzu değiştirin ve her zaman gittiğiniz yoldan değil de biraz farklı yollar, farklı seçenekler denemeye bakın. Mesela bir Bir şey yapıyorsunuz, düzeltmeye çalışıyorsunuz ilişkinizde ama aynı mantıkta gidiyorsunuz. O zaman ne yapmanız gerekiyor? Tersini yapın. Mantığı değiştirin. Bakış açısını değiştirin. Farklı yerlerden bakın, farklı durumlar, olaylar geliştirin. Yani farklı yoldan gitmeyi deneyin. İlişkinizde çok daha faydalı olabilirmiş sizler için. Peki pembe arabayı seçen, pembe arabada lütfen negatif çalıştırmayın dedi. Negatifi çalıştırdığınız sürece burada azalma olur. İlişkinizde de azalmalar olur, eksilmeler olur. Doğru yolu bulmakta da zorlanabilirsiniz. Enerjisel olarak azalma dedi. Bu sizin birçok alanınızda da etki edebilir. Nasıl edebilir? Şöyle edebilir. İlişkilerinizde olumsuz enerji çalıştırıp negatife düştüğünüzde azalmaya gider bir şeyler. Orada dengesizleşir çünkü. Bu sizin diğer normal yaşantınıza da yansır. Bereketiniz azalabilir, bolluğunuz azalabilir. O negatifi çalıştırmaktan koyduğunuz blokajlardan birçok enerjiyi kesebilirsiniz. Size akacak olan güzel enerjileri, bolluk, bereket enerjilerini kesebilirsiniz. Orada da bir azalma olur. Kazancınızda azalma olur. Etrafınızdaki insanlarda azalma olur. Sizden uzaklaşırlar negatife düştüğünüz için çünkü. Olumsuz enerji çalıştırdığınız için sizinle kalmak istemeyebilirler. Hem keza ilişkilerinizde de çok fazla hissedersiniz bunu. Bir türlü düzlüğe çıkamazsınız. Her şey tersine gider ve canınızı sıkar. Azalmalara gider. Hayatınızın her alanında denge bozukluğu sağlanır. Lütfen şükür enerjisinden vazgeçmeyin. Bolluk ve bereket enerjisine ve artışa inanın. Enerji kartlarımız da böyleydi sizler için. İnşallah güzel bir açılım olmuştur sizlere. Faydalı olmuştur. Beğeni ve yorumlarımızı ve takip etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Tüm enerjiler size gelsin. Hoşça kalın.